Günaydınlar herkese. Ee, bugün ekonomik takvime bakıyoruz hızlıca arkadaşlar. Haftanın ilk işlem gününde ekonomik takvim e, bomboş. Bugün herhangi bir verimiz e, bulunmamakla birlikte hemen bu hafta geneline bir göz e, atmak istiyorum sizlerle. Yarın perakende satışlarımız var, e, A B D tarafından. Onun haricinde e, çekirdek perakende satışlarımız var yine. E, çarşamba gününe geçiyoruz. Gayri safi yurt içi hasıla var. E, ama çok önemli bir verimiz değil, yani bizim e, çok fazla ilgilendiren bir veri değil. Onun haricinde iki tane tüfe verimiz, yani enflasyon verimiz var. Biri sterlin, biri eurodan olmak üzere. Ee, onun haricinde inşaat izinleri verisi var yine A B D'de çarşamba günü ve ham petrol stoklarımız mevcut. Perşembe gününe geçtiğimde, e, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Philadelphia Fed imalat endeksi var. Mevcut ev satışları ve e, Fed Başkanı Powell'ın konuşması var. Cuma günü arkadaşlar takip etmemiz gereken e, veri olarak. E, Cuma günü de yine gördüğünüz gibi herhangi bir verimiz mevcut değil. E, şimdi hızlıca sizlerle Meta tarafına bir e, adım atıyorum. E, bir saniyenizi alacağım. Şöyle Meta'ya geçiş yaptık. Meta'ya baktığımızda dolar endeksinin yüz altı elli bölgesinden zaten, e, dört saatlikteyiz. Tepki alıp düşüşe, e, başladığını görebiliyoruz. yüz altı elli altında kaldığımız takdirde düşüş, e, potansiyelinin fazla olacağını unutmamak gerekiyor. Bu düşüşlerde ilk etapta yüz beş seksen dokuz, ardından yüz beş otuz iki bölgesine kadar, e, satış, e, öngörümüz geçerli arkadaşlar. Buradan şöyle bir trend çizdiğimizde bu trendin <clears throat> geçen hafta içerisinde kırıldığını, e, ve yüz altıya dokunarak da retest hareketini gerçekleştirdiğini <clears throat> söyleyebilirim arkadaşlar. E, o yüzden yüz altı bölgesi bizim için önemli bir bölge. yüz altı içerisinde kalıcılık sağlarsak tekrardan bu düşen trend, içeri, yükselen trend içerisine, e, giriş yapabilir. Buradaki kırılımın fake hareket olduğunu varsayabiliriz. Ama bu bölge altında kalırsak da, e, biraz daha dolar endeksi için aşağı yönlü görünüm hakim olacaktır. E, bu da tabii ki de doların sağ tarafta olduğu ürünlerde yukarı yönlü hareketliliklere sebep, e, olacaktır arkadaşlar. Altın gibi, sterlin dolar, euro dolar gibi, e, ürünlerden bahsediyorum. E, sterlin dolar tarafına geçtiğimde bir yirmi bir yirmi altı, e, destek bölgesinden tekrar bugün baktığımızda bir tepki aldığını, e, görebiliyorum.
Ee, sterlin dolarda biliyorsunuz e, ufakta olsa bir yükseliş öngörüm var. Dolar endeksindeki yüzde altı elli altında kalması dolar endeksinde bu beklentimi güçlendirecek. E, yükselişlerde ilk etapta bir yirmi iki, ardından bir yirmi üç, ardından da bir yirmi üç seksen gün içerisinde hedefleyebileceğimiz, bugün veya yarın diyelim, bugün çünkü ekonomik takvimim çok kalabalık değil, e, seviyelerden bazıları. Bir yirmi bir yirmi altı altında kaldığı takdirde ise bir yirmi ona kadar tekrar bir geri dönüş gözlemleyebiliriz. Euro dolar tarafına geçiyorum. Euro dolarda da yine bir sıfır dört seksen altıyı destek olarak geçen hafta vermiştik sizlere. Bu bölge üzerinde kalırsa bir sıfır beş seksen, bir sıfır altı otuz beş takip edeceğim e, direnç seviyeleri. Dediğimiz gibi yüz altı elliyi kıramazsa da dolar endeksi bu beklediğimiz yükseliş, e, bugün veya yarın gerçekleşebilir. Altın tarafına geçiyorum. Altında da yine dört saatlikteyiz. Şöyle çizdiğimde kırılan bir, e, zaten biliyorsunuz, e, yüksel-, yükselen trend söz konusuydu. E, bunun retest hareketini gerçekleştirdi diyebilirim ama, e, bin dokuz yüz bölgesi altın için önemli bir seviye arkadaşlar. E, bin dokuz yüzün üzerinde kaldığım her an altında yukarı yönlü beklentim, e, daha da kuvvetli olacaktır. Biliyorsunuz hafta sonunda zaten, e, haberleri illa hepimiz okuyoruz. E, özellikle İsrail-Filistin tarafındaki gerginlik, e, hala daha azalmış sayılmaz. E, gerilim ister istemez her geçen gün daha da artıyor. Başka ülkelerin de, e, bu savaş, e, olayın içerisine girmesi, e, iyice ortalığı kızıştırıyor. E, altında biliyorsunuz bu tarzda kaos ortamlarını sevdiği için yükseliş hareketinin devamını sürdürecektir olarak düşünebiliriz. Dediğim gibi bin dokuz yüz altı, bin dokuz yüz bir ve bin dokuz yüz altı üzerinde ka-, üzerinde kalmaya devam ettiği her an altın için alış tarafında pozisyon değerlendirebilirsiniz. Bu yükselişlerle de ortalama, e, bin dokuz yüz elli ilk etapta, e, bekleyebileceğimiz seviye, ardından da iki bin ve iki bin üzeri seviyeler beklen-, beklenebilir. Altın tarafında savaşın da bu şekilde gittiğini varsayarsak. Brent için hatırlarsınız gap boşluğunu kapattıktan sonra yükseliş hareketini, e, hızlandıracağını söylemiştik. seksen altı altmıştaki gap boşluğumuzu kapattıktan sonra da hızlı bir şekilde tekrar, e, yönümüzü yukarı çevirdik. E, bunda da yine aynı şekilde, e, savaştan dolayı zaten biliyorsunuz, e, gerginlik ve, e, Arap ülkelerinin özellikle, e, Arap Emirlikleri'nin, e, İsrail'e, İsrail'in Filistin'e yaptığı, e, savaşlar, ay, savaştaki, Desteğinden dolayı Avrupa ülkelerine bir ambargo uygulama hazırlığında olduğu haberlerini hepimiz gördük. Bu da zaten biliyorsunuz petrol tarafındaki fiyatları yukarı çekecektir. Ee, eğer bu şekilde yardım etmeye devam ederseniz İsrail'e ben de e, petrol e, petrolü size vermem dedi, işin aslını konuşmak gerekirse. E, bu yükselişin de başlıca, başlıca sebebi e, dediğim gibi bu tarz e, Arap Emirlikleri tarafından OPEC ülkelerinden gelen e, Filistin'e destek olmak açısından yaptıkları konuşmalar. E, burada da yine kısa görünümlü baktığımda e, doksan iki yirmi <clears throat> önemli bir doksan iki yirmi önemli bir seviye arkadaşlar. doksan iki yirmiyi kıramazsam doksana kadar, doksan yirmiye kadar bir geri çekilme gözlemleyebilirim. Ama doksan yirmi üzerinde kaldığım her an için gün içerisindeki hareketleri özellikle beklentimi yukarıya e, tekrardan çevirecektir. Ana trendimiz dediğimiz gibi buy yönlü. E, burada sadece doksan iki yirmiye bakmanız e, gerekiyor. Buradan şöyle bir çizgi çektiğimizde de E, biliyorsunuz bu gap'i özellikle e, ya-, yaratmadan önce burada bir yükselen trend kırılımı vardı. E, retest hareketimi yaptım. E, ama çok fazla teknikten zi-, tekniğe bakmamayı tercih ediyorum. Temel bizim için şu an, e, daha önemli. E, yine dediğim gibi doksan iki yirmiyi kendimize gün içerisinde, hafta içerisinde referans alaraktan, e, işlemlere devam, e, edebiliriz petrol tarafında Brent için. E, W T I tarafına geçiyorum. W T I'da da şöyle çizdiğimde daha retest hareketini gerçekleştirmediğini görüyorum ama seksen altı yirmi, e, bölgesinde, direnç bölgesinde bir nefes aldığını, e, gözlemleyebiliyorum şu an grafiğe baktığımda. E, burada da seksen üç kırk, e, gün içerisinde temas edebileceğimiz destek bölgemiz. E, bu seviye üzerinde kaldığı takdirde de tekrardan yönünü yukarı çevirip ilk etapta şu an olduğu seviye seksen altı yirmi, sonrasında da seksen sekiz yetmiş beşe kadar yükseliş devam edebilir. E, DAX tarafına geçiyorum. DAX'ta da hatırlarsınız burada bir, e, O B O formasyonundan bahsetmiştim geçen hafta. E, on beş bin beş yüz ve on beş bin beş yüz altmış altında kaldığım takdirde de, e, hatırlarsınız, e, bu grafikte, bu üründe beklentim sell yönlüydü. E, yine bu beklentimi karşıladığını gö- görebiliyorum. Ee, burada da yine önemli destek olarak referans alabileceğim en yakın seviye on beş bin elli on beş bin altmış bandı. on beş bin elli on beş bin altmışa kadar geri çekilme olabilir ama, e, sonrasında bir on beş bin iki yüz yetmiş, e, açıkçası öngördüğüm seviyeler arasında. E, bu seviye altında kalırsa da tekrardan, e, aşağı doğru zaten hareketine devam edebilir. Yani ilk etapta birinci desteğimi te- test edip sonrasında buradaki birinci direncimi test edip sonra tekrar beklentim yönünü aşağı yönlü çevirmesi, E, DAX ürünümde arkadaşlar. Nasdaq'a geçtiğimde de Nasdaq buradaki e, ikili dip, e, günlükte iki, oluşturduğu ikili dip, e, dört saatlikte oluşturduğu da bir obo formasyonu, tobo formasyonu, yani ters omuz baş omuz formasyonu e, gerçekleştirmişti. E, buradaki kırılımımıza, yani on dört bin dokuz yüzdeki kırılımımızda bu işleme girip e, on beş bin üç yüzde çıkmamız gerekiyordu. on beş bin üç yüz on beş bin üç yüz elli bandındaydı bu e, buradan e, çıkış yapmamız gereken seviye. E, bu formasyonu tamamladığında e, söyleyebilirim Nasdaq ürününün e, gün içerisindeki hareketlerinde de e, şu anda on dört bin dokuz yüz yetmişte on dört bin dokuz yüze kadar bir geri çekilme e, gözlemleyebiliriz. E, on dört bin dokuz yüzün kırılımında gün içerisinde on dört bin yedi yüz, yani iki yüz puan aşağısındaki destek bölgesini referans alabilirsiniz. E, o bölgeyi kırılımında da e, on dört bin beş yüz otuzlar e, test edebileceğimiz destek bölgesi. Ama on dört bin dokuz yüzün önemli bir bölge olduğunu unutmayaraktan bu bölgeden gelebilecek yükselişlerde de on beş bin yetmiş on beş bin altmış bölgesi takibimizde olması gereken, e, direnç bölgesi arkadaşlar. Natural gaz tarafına geçiyoruz. Natural gazda da baktığımda şöyle dört saatlikte e, biraz büyüteyim, sizler de daha, daha rahat görün. E, üç kırk, üç otuz dört önemli bir e, direnç bölgesiydi zaten, hatırlarsınız. E, petroldeki yükselişle birlikte bunu yapmıştık. E, sonrasında da üç ona kadar bir geri çekilme beklentimizden bahsetmiştik. Şu anda bu beklentimiz e, doğrultusunda aynı seviyedeyiz. Yani destek bölgesindeyiz. E, bu destekten alacağı tepkiyle de tekrardan üç otuz dörde kadar minimum bir yükseliş, ardından da üç kırk altıya kadar bir yükseliş bekleyebiliriz. Şimdi e, buradaki e, üç sıfır beş, üç on e, destek bölgesinin kırılımı senaryosunda ise iki seksen dokuza kadar bir düşüş e, yaşayabilir natural gaz ürünümüz. Ama benim beklentim dediğim gibi yukarı yönlü hareketlerine devam etmesi. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, yarın yine aynı saatte birlikteyiz. E, ekonomik takvime ve bugünkü e, haberlere daha yakından göz atacağız yarın. E, onun haricinde sorunuz varsa e, yine bana veya danışman arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. E, görüşmek üzere, bol kazançlı bir gün olsun herkes için. İyi günler.